Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Arı Yayınları 5. Sınıf Matematik Atölyem kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Değerlendirme testi 9'dayız arkadaşlar. Birinci sorumu büyütüyorum. Aşağıdaki kareli zeminde verilen doğrulardan hangileri birbirlerinin keseni olurlar demiş. Birbirlerinin keseni ne demekti arkadaşlar? Az önceki videomuzda söylemiştik. Birbirlerini kesen demekti. Şimdi buraya baktığımızda A şıkkımızda verilen ışınlar paralel, buradakiler paralel, D şıkkımızdakiler paralel. Ama bakın arkadaşlar, K ve de M'yi, hatta M'yi ben birazcık uzattığımda bunların kesiştiklerini görüyoruz. Dolayısıyla bunlar birbirlerinin keseni olurlar dedik. İkinci soruya bakalım. Kareli zeminde verilen D doğrusunun keseni çizilecektir. Buna göre kesen doğru aşağıdaki noktaların hangisinden geçebilir demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle söylüyorum. A, B'yi bir çiziyorum. Bakın. A, B. A, B'yi hatta uzattığım zaman arkadaşlar D doğrusuyla paralel olduğunu görüyorum. Buraya paralel diyeceğim. Sadece P yazacağım kısaca. Devam ediyorum. A, C. Aynı şekilde AC'yi çektiğimde bakın arkadaşlar D'yi birazcık uzatıyorum ve bunların kesiştiklerini görüyorum. Dolayısıyla bunlar birbirlerini kesiyorlar dedik. BD de paraleli olacak. AD de paraleli olacak. Ama D doğrusunu kesen doğrumuz B şıkkımızda olduğu için B'yi işaretliyoruz. Yanda verilen D, E ve F doğrularına göre aşağıdaki açı çiftlerinden hangisi ters açı çifti oluşturmaz demiş. A, G, B. Bakın arkadaşlar burası ile E, G, D. Bakın burası ile burası arkadaşlar ters açılardır. Dolayısıyla bunlar ters açı çifti oluşturur dedik. Devam ediyorum. C, G, D, C, G, D. Burası ile A, G, F'yi yani burayı diyor. Bunlar da ters açılardır. A, G, C, D şıkkıma bakıyorum. A, G, C. Burası ile F, G, D. Burası, bunlar da ters açılardır. Ama arkadaşlar B, G, C, hatta şöyle çizelim daha rahat görmeniz için. B, G, C. Burası F, G, D. O da burası. Bakın bunlar birer ters açı değildir. Dolayısıyla C şıkkımı işaretledim.
Yanda verilen D, E ve F doğrularına göre işleminin sonucu. Şimdi arkadaşlar buraya ben baktığımda üçgenimin 50 derece olduğunu görüyorum. Çünkü bakın bunlar ters açılardır. Üçgen eşittir 50 derece dedim. Devam ediyorum. Kare değerime bakacağım. Kare dediğim değer arkadaşlar 82 dereceye eşittir. Son olarak daireye geldim. Dairem ise 48 dereceye eşittir. Burada geliyorum işlemde yerine yazıyorum. 50 derece artı 82 derece eksi 48 derece diyorum. İlk önce parantez içiyle başlıyorduk. 132 derece eksi 48 derece. Ben buradan cevabımı 84 derece olarak buldum. Aşağıdaki kareli zeminde verilen şekillerden hangisinde ters açı yoktur? Arkadaşlar burada bu açıyla bu açı ters açıdır. Burada bu açıyla bu açı ters açıdır. Burada bu açıyla bu açı ters açıdır. Ama burada ters açı yoktur. Yanda verilen D ve E doğrularına göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şekilde 4 tane dik açı olabilir demiş. Olabilir arkadaşlar. Ama şöyle söyleyelim. Eğer bunlar şu şekilde kesişseydi olabilirdi. Yani kesinlik yok burada. Hani kesinlikle 4 tane dik açı var demediği için yani olabilir, olamayabilir. Dolayısıyla bunu doğru kabul ediyoruz. Şekilde 4 tane dar açı olabilir demiş. Arkadaşlar 4 tane dar açı olamaz. Çünkü şöyle söylüyoruz. 4 tane dar açının toplamı 360 derece olmuyor. Dolayısıyla burası yanlıştır. Şekilde 2 tane dar, 2 tane geniş açı olabilir. Şekilde 2 tane doğru açı olabilir. Burası da doğru. Yanlış olan cevabım B şıkkımda. Neden B şıkkımızda? En büyük dar açımız 89'dur. Bakın hepsi arkadaşlar 89 olsa 4 çarpı 89'dan ben burayı 356 olarak buluyorum. Ama burası tam açı olduğunda arkadaşlar tam açı 360 derecedir. Bakın bunlar 360 derece olamıyor. Dolayısıyla B şıkkım yanlıştır dedim. Yanda verilen D ve E doğrularına göre üçgen eksi kare işleminin sonucunu istemiş arkadaşlar benden. Şimdi ben buraya baktığım zaman arkadaşlar şöyle söylüyorum. Burası ters açı olduğu için benim kare değerim 68 derece olur. Üçgeni hemen kolaylıkla bulamayacağız. Şimdi burasını 68 dedik. 2 tane 68 olduğu için 68 artı 68 diyorum. 8 ile 8'i topladım arkadaşlar. 16 elde var 1. 6 ile 6'yı topladım 12 elde var 1. Burası 136 derece olarak geldi. Ben şöyle yapıyorum. 360'tan 360 dereceden 136'yı çıkarıyorum arkadaşlar.
0'dan 6 çıkmaz. Buradan 10'luk aldım. Burası 5'e düştü. Burası 10 oldu. 10'dan 6'yı çıkardım 4. 5'ten 3'ü çıkardım 2. 3'ten 1'i çıkardım 2. Yani arkadaşlar bakın burası üçgen derece. Burası da üçgen derece olur. Ters açı oldukları için. 2 tane üçgen 224 dereceye eşit oldu. Bir üçgen ise arkadaşlar 112 derecedir dedik. Üçgen eksi kare demiş. Ve de ben buradan cevabımı 44 derece olarak buluyorum. Kareli zeminde verilen D doğrusu ile ters açı oluşturacak şekilde E doğrusu çizilecektir. Buna göre E doğrusu aşağıdaki hangi iki noktadan geçemez demiş arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, AD'yi çizebilirim. CA'yı çizebilirim. DC'yi çizemem. Neden arkadaşlar? DC, bakın DC'yi çizdiğim zaman D doğrusu ile bunlar kesişmez. Çünkü DC D doğrusuna paralel olur. Ters açı oluşturmak için arkadaşlar D doğrusu ile kesişmesi gerekiyor. Dolayısıyla C şıkkımı çizemem dedim. Verilen D, E ve F nokta doğrularına göre üçgen kaç derecedir? Bakın burası üçgen ise burası da üçgendir. Ters açıdan. Burada bir üçgen var. Üçgenin iç açıları toplamı 180. 80 ile 60'ı toplayacağım. Burası arkadaşlar 140 derece yapar. 180'den 140'ı çıkarıyorum. Ve de benden istediği üçgenin derecesini 40 derece olarak buluyorum. Verilen D, E ve F doğrularına göre üçgen kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi burası 63 ise burası da 63 derecedir. Bakın E bir doğru olduğu için bu üstün tamamının 180 derece olması gerektiğini biliyoruz. 82 ile 63'ü topluyorum. Burası 145 derece olarak geldi. 180'den 145'i çıkarıyorum. Ve de ben cevabımı 35 derece olarak buldum. Yani benim üçgen değerim 35'tir dedik. Verilen D, E ve F doğrularına göre üçgen eksi kare işleminin sonucunu istemiş benden. Arkadaşlar burası 80 ise üçgen değerimiz de 80 derecedir. Burası 62 ise benim kare değerim de 62 derecedir. 80'den 62'yi çıkardım ve de cevabımı 18 derece olarak buldum.
Verilen D, E ve F doğrularına göre EGD açısı, EGD açısı burası, CGB açısı burası. Bunların farkını istiyor benden. Arkadaşlar burası 75 derece ise burası da 75 derece olur. Burası 60 derece ise burası da 60 derece olur. 75'ten 60'ı çıkardım. Cevabımı 15 derece olarak buldum. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.